Osteoporozda dikkat, en önemli nokta. Biyokimyasal parametrelere bakılarak osteoporoz tanısı konmaz arkadaşlar. Yani bu hastaların kalsiyumları, fosforları, alkalen fosfatazları normaldir. Öyleyse buraya özellikle vurgulayalım değil mi? Osteoporozda biyokimya normaldir. Peki o zaman ben osteoporoza nasıl tanı koyacağım? Tamamen görüntüleme yöntemleriyle. Peki buyurun önce X-ray çekelim. X-ray'de ne göreceğiz? Burada kemiğin açık haliyle göreceksiniz ama grafikteki yansıması da buna benzerdir. Vertebranın içindeki kemik yapının giderek azaldığını görüyorsunuz. Mikromimari bozuluyor. Ne olacak? Kemiğin dış çevresi sklerotik, ortası içi boş görünecek. Yani buna ne diyoruz biz? Resim çerçevesi ya da boş kutu vertebra diyoruz. Sonra korpus büyüklüğünün giderek azalmasıyla birlikte balık ağzı vertebra meydana gelecek. Ve daha da ilerliyoruz. Aradaki disklerin bu korpusun üzerine protrüde olmasıyla Schmorl nodüllerini göreceğiz. İlerleyen süreçte kemik grafilerde fraktürde saptayabilirsiniz.